2026 yılı Şubat ayı meclis toplantısını ikinci birleşimini açıyorum. Bir önceki birleşimimize ait tutanaklar sizlere gönderildi. Bu tutanaklarda maddi hata var mıdır? Olmadığına göre tutanakları oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemdeki önerge ve komisyon raporlarının madde numaralarıyla görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkanlıktan gelen önergelerde birinci önerge Park Bahçeler Müdürlüğümüzün 363.523 numaralı önergesi. Evet, grup sözcülerinden görüş alacağız.
Saygıdeğer Divan, değerli belediye başkanım, konuklarımız, meclis üyelerimiz, ikinci oturumumuza hepimiz hoş geldik. Sayın Başkanım, birinci maddemiz Park Bahçeler Müdürlüğü'nden gelen ilçemizin eski milletvekili, vali yardımcısı Sayın Halit Oran'ın isminin verilmesiyle alakalı, bir parka verilmesiyle alakalı meclisimizin bunu doğrudan oylamasını talep ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Siz ne dersiniz?
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın değerli emekçileri ve değerli misafirlerimiz, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Doğrudan oylanması uygundur.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, Mehmet Halit Onaran, Vali Yardımcılığı ve 1927 ile 1950 arasında milletvekilliği görevlerini yerine getirmiş bir Karşıyakalı. O zaman önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 2 numaralı önergemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün 363.768 numaralı önergesi. Buyurun Mustafa Bey.
Başkanım, maddemiz temizlik işlerinden gelmiş. Avcılar İnşaat Gayrimenkul Geliştirme Yatırım Anonim Şirketi belediyemize bir çöp arabası bağışı yapmak istiyormuş. Seve seve teşekkür ederek doğrudan oylayarak kabulünü rica ediyoruz.
Siz ne dersiniz Hasan?
Doğrudan oylanması uygundur.
O halde önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 3 numaralı önergemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 363.754 numaralı önergesi. Evet.
Başkanım, burada Sizi de yani şeyse sizin için de uygunsa hukuk da bunu görürse önce, yani acelesi yoksa hukuk komisyonumuz da görse.
Sizin görüşünüz nedir?
Aynı görüşteyim. Hukuk Komisyonu'na sevki uygundur.
Şöyle bir bilgi vereyim. Bunlarca kotu değişimi Kent AŞ ufak tefek inşaat işlerimiz oluyor bizim tesislerle ilgili. Çok ufak işler. Bunlar müteahhitlik belgesi gerekli oluyor bazen. Amacımız sadece maliyetten kurtulmak, kendi öz kaynaklarımızla bu süreci yürütmek. Onun için en basitinden zaten yani bu işi, hani onun bir sürü farklı versiyonları var. En basitinden bunu almak istiyoruz. Bunun içindir bu. Tamam, o zaman
Başkanım böyle bir konuysa yani açıklama için çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir konuysa doğrudan da oylayabiliriz bunu.
konu bundan ibaret, evet.
Sayın Başkan, şöyle,
Zaten ilk kurulduğunda da Kent AŞ tamamen bunu yapıyormuş ama tabii daha büyük işler yapıyormuş. Zaman içinde o görevlerinden uzaklaşmış. Bizim bazen böyle yani ihtiyacımız oluyor. Hani dışarıdan onu yaptırmamak için istiyoruz bunu. Evet, buyurun.
şimdi şöyle, bugüne kadar bu ilgili faaliyet alanı şirketin faaliyet alanlarının içerisinde yoktu.
İlk başta kuruluşta öyle.
Neden eklendiğini ifade ediyorsunuz. Hani biz de AK Parti grubu olarak sizler de uygun görürseniz, arkadaşlarımız da uygun görürse Hukuk Komisyonu'na gitmesini öneriyoruz.
Tamam. Tamam, oldu. Ama faaliyet konusunda ilk kurulduğu tamamen bunun için kurulmuş. O da bilginizde olsun.
Tamam.
O zaman önergenin hukuk komisyonunun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 4 numaralı önergemiz de Mali Hizmetler Müdürlüğümüzün 363.537 numaralı önergesi. Siz görüşlerinizi alalım.
Başkanım Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz biz.
Siz ne dersiniz?
Uygundur.
Önergenin Plan Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyonlardan bir adet raporumuz geldi. Bir numaralı raporumuz Plan ve Proje Müdürlüğü'nün 360.848 numaralı raporu. Rapor ile ilgili grup sözcülerinin de görüşlerini alalım.
Oy birliğiyle gelen bir raporumuz başkanım. Geldiği şekliyle oylanmasını talep ediyoruz.
Siz?
Uygundur.
Raporu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dilek ve temel önerilere geldik. Ben bir konuyu unutmadan, çok önemlidir bu Türkiye gerçeği.
Yarın ülkemizin en büyük acılarından birinin yıl dönümü. Büyük deprem olmuştu, anımsarsınız. O gün sadece binalar değil, birçok yuva, hayaller, hayatlar, her şey geride kaldı. Hepimizin yüreğinde derin yaralar açıldı. Ancak aynı zamanda milletimizin dayanışma ruhu, yardımlaşma ve kardeşlik duygusu da ortaya çıktı. Bugün kaybettiklerimizi anarken geride kalanların acısını paylaşmayı, yaraları sarmayı ve daha dirençli bir ülke için sorumluluk üstlenmeyi bir görev biliyoruz. Başta çocuklarımız olmak üzere tüm yurttaşlarımızın güvenli bir geleceğe sahip olması için mücadelemizi sürdüreceğiz. 6 Şubat'ta hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, ailelerine sabır diliyor, yaralılarımıza şifa dileklerimizi iletiyoruz. Lütfen Türkiye'nin bir deprem bölgesi olduğunu unutmayalım, unutturmayalım. Evet, dilek ve temennilerde var mı söz almak isteyen? Buyurun Hasan Bey, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, tekrar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Karşıyaka Belediye Meclisi'nin yetkileri, görev alanı ve sorumlulukları kanunla açıkça tanımlanmıştır. Bu kürsü, genel siyasetin sınırsız biçimde konuşulacağı bir alan değildir. Yerel yönetim yetkileri çerçevesinde Karşıyaka'ya hizmet üretilecek bir meclis olmasını istiyoruz, temenni ediyoruz ve bunun için de hep birlikte mücadele ediyoruz. Bu ayrımı yapmadan sağlıklı bir meclis çalışması yürütmemiz de mümkün değildir. Son dönemde, hatta son neredeyse 7-8 aydır özellikle CHP Grup Başkan Vekili Mustafa Evsen arkadaşımın neredeyse her oturumda gündem maddeleriyle ilgisi olmayan doğrudan genel siyasete ve merkezi yönetime yönelik değerlendirmelerini alışkanlık haline getirdiğini görüyoruz. Bu durum artık bir görüş beyanı olmanın ötesine geçmiş, meclisin usulüne ve işleyişine zarar veren bir tabloya dönüşmüştür. Bakın, bu mecliste hepimiz, herkes siyasi kimliğiyle bulunuyor. Buna kimsenin itirazı yok.
Ancak siyaset yapmak ile yetki aşımı yapmak aynı şey değil. Yerel bir mecliste her gündemi, her bir konuyu genel siyasete bağlamak, Karşıyaka'nın sorunlarını konuşmak yerine ülke siyaseti üzerinden polemik üretmek bu kürsünün amacını aşan bir tutumdur. Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Karşıyaka'yı doğrudan ilgilendiren, merkezi idareyle bağlantılı, somut, ölçülebilir ve gerekçeli konularda genel siyasete değinilebilir, hep birlikte değinebiliriz. Gerekirse o konuyla alakalı hep birlikte değinmeyi bir kenara bırakıyorum, sırt sırta da verebiliriz. Bu meşrudur ve doğaldır. Ancak bunu her mecliste, her başlıkta ve sistematik bir biçimde yapmak, yerel yönetimdeki sorumluluğu geri plana itmek anlamına geliyor. Bu meclisimizin zamanı sınırlı. Burada harcanan her dakika Karşıyaka için çözüm üretmekten alınmış bir dakikadır. Meclis kürsüsünü genel siyasi eleştirilerin tekrarlandığı bir alana dönüştürmek, Karşıyakalı hemşerilerimize karşı sorumluluğumuzu yerine getirmemek demektir. AK Parti grubu olarak o nedenle çağrımız açık ve nettir. Karşıyaka Belediye Meclisi, Karşıyaka'nın meclisi olarak kalmalıdır. Usul dışına çıkılması, yetki alanının aşılmasına sessiz kalmamız beklenmemelidir. Eleştiri yapılacaksa bu meclisin yetki alanı içerisinde yapılmalıdır. Biz AK Parti grubu olarak polemikle değil, yetki bilinciyle, sloganla değil, hizmetle, genel siyasetle değil, Karşıyaka'nın gerçek sorunlarıyla bu mecliste yer almaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir dakika. Buyurun Mustafa Bey, cevap verin. Tabii.
Sayın Divan, Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri tekrar merhaba. Sayın AK Parti Grup Başkan Vekili Hasan Bey'in eleştirisi ve direkt ismimi kullanması üzerine doğal olarak bir cevap vermem gerekiyor. Şimdi ülkemizde her gün, her gün neredeyse farklı bir sansasyon yaşanıyor. Ülkenin siyaseti çok hareketli. Hiçbir zaman bu kürsüde çıkıp bugün Türkiye'de olan şu işten haberiniz var mı diyerek bir konuşma yapmadım. Sizin söylediğiniz burayı genel siyaset çerçevesine sokuyorsunuz lafı yerine oturmayan bir laf. Çünkü ay içerisinde bulunan konuşmalarımın hepsi hem kayıt altında, herkesin de ulaşabileceği bir noktada. YouTube'da hepsi yayında.
O ayın içerisindeki özel anlamlı günler ve değerlerimiz, ideolojimiz, siyaset yapış şeklimiz ve sahip çıktığımız tüm unsurları anmak, hatırlatmak bizim görevlerimizden tabii ki biri. Bunlar çerçevesinde, bunları aşmadan, bakın bugün sizin bakanınız kendi bakanlığına dezenfektan sattı diye bir açıklama yapmadan, günün gündemine girmeden anma, kaybettiğimiz değerler ve özel günler üzerinden anma konuşmalarımızı yaptık. Eğer bu sizi rahatsız ettiyse kusura bakmayın, biz bunları anmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Buyurun.
Değerli başkanım, değerli Azulum, ben de bir konuya değinmek istiyorum. Öncelikle geçen mecliste ben bir yerlerle ilgili konuşma yapmıştım. AK Parti grubunda Adem meclis üyemiz, AK Parti Belediye Meclis Üyesi, gerçekten siyasi görüşlerimiz ayrı olsa da uzun süre benim iyi bir dostum, iyi bir arkadaşım. Kalktı benim bu gündeme getirdiğim konularla ilgili işte basında çıkan yalan haberler falan dendi. Ben de tabii o konuyla ilgili karşılıklı bir tartışma olmasın diye bir inceleme yaptırayım dedim. Ve sonuçta inceleme yaptığımızda evet daha önce Cumhurbaşkanı iki genelgesi gelmiş. Yani 2020'de o depremle alanına ilgili yerleri orman vasfından çıkarılmış konut alanına yapı. Ve 2024'te de kendisine de verebilirim. 2024'te tekrar bir genelge yayınlanıyor ve bu geri kalan yerleri de orman vasfından çıkarıyor ve 2025-26 yani yılbaşına 3 gün kala kendisine de evrağı vereyim. Emlak Bankası 72 bin metrekarenin orman vasfına çıkarıp ve burayı tamamen konut ve ticaret alanı. Burası nereye denk geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tam yeni yapılacak otobanın arkasına, ayağının altına. Yani otobanın altına. İleride buraya benzin istasyonu mu yapılır, ticaret alanı mı yapılır bilemem. Şimdi burada emlak konutun resmi evrağı ihalesi yapılmış. Kendisine de vereceğim. Bir de şeyle ilgili özellikle çocuk yuvasıyla ilgili bir öneri getirmiştim. Kendisi dedi ki ya arkadaş dosyanızı hazırlayın edin. Demin AK Parti Grup Başkan Vekili Hasan Bey güzel bir konuya değindi. Karşıyaka ile ilgili arkadaşlar çocuk yuvası hangi bakanlığa bağlı? Hangi bağlı bakanlık? Devlete bağlı ve Aile Sağlık Bakanlığı'na bağlı çocuk esirgeme. Ve AK Partili Meclis üyesi arkadaşlarımızın ve bizim de bir katkı koyarsan yani 20 bin metrekare atık bir yeri yani bir mini hastane olabilir ve yaşlı bakım merkezi ve üniversite. O zaman şunu söyleyeyim. Evet biz Karşıyaka AK Parti grubu, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak tarihi yazarız. Ha buna var mısınız? Varız. Hasan Bey demin söyledi, varız. Buyurun. O zaman burayla Karşıyaka'yla ilgili bunu yapalım. Başımın üstünde yeri var. Yani geçmişte ben bunu da konuştum. Deniz restoranı yanının orada 52 bin metrekare yer satıldı. Var mı bununla da ilgili bir şey yapalım mı? Yok. Yani o yüzden dolayı geçen meclisten dolayı böyle bir eksik bilgilendirme olmuştu. Ben o konuda bilgilendireyim. Sağ olun.
O arazi herhalde bayrak sınırı içinde değil mi?
Evet aynen başkanım. Yani sonun yerin şeyin çıkılması yani orman vasfına çıkarıp satılmasından dolayı ben gündeme getirdim onu.
Tamam. Tamam. Anladım. Tamam. 2024 yılında diyorsunuz. Tamamdır. Buyurun. Tabii buyurun. <clears throat>
Ahmet Bey başlamadan Sayın Başkan, bana bir takım elbise borçlusunuz.
Ne oldu?
Bakın bu yerinden çıkmış çivisi yok, şu anda değil. Geçen takım elbisenin pantolonun arkası gitmiş.
Hakan Bey burada mı? Hakan Bey. Yani bu bana söyleniyorsa eyvah eyvah. Kusura bakmayın. Bizim hatamız.
Evet. Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri. Bugün burada Karşıyaka Belediyesi'nin büyük sorunlarından birinden bahsedeceğim. Şimdi ben siyasetçiyim. Belli ki sizler de öylesiniz. AK Parti'nin çeşitli kademelerinde gençlik kolları başkanlıkları, başkan yardımcılıkları ve yönetim kurulu üyelikleri yaptım. Biri bana gözlerimin içine bakarak selam verdiğinde birlikte siyaset yaptığım insanların muhabbetini anımsıyorum. Ve onlardan biri olduğunu düşünürüm. Geçen bir genç arkadaşım bana gözlerinin içi parlayarak başkanım merhaba dedi. Gençlik kollarında siyaset yaptığım arkadaşlarımdan biri olabileceğini düşündüm. Meclisi izlemeye mi geldin? Hoş geldin dedim. O genç arkadaşım, hayır başkanım ben belediye işçisiyim. Size bizlerin maaşlarını alamadığını, daha Haziran 2025 maaşlarını taksit taksit verdiklerini, çok zor durumda olduğumuzu, aramızda canına kastetmeyi düşünenlerin olduğunu söylemeye geldim dedi. Benden tek bir isteği vardı. Bu mağduriyetin mecliste dile getirilmesi. Bugün ofisimi bir başkası daha aradı. Ve kendisine özel numaramı da sonrasına verdim. Mesajını iletti. Mesajını aynen okuyacağım.
Ben Kent AŞ bünyesinde çalışan 3 çocuk babası bir emekçiyim. Uzun süredir yaşadığımız maaş sorunu artık ailelerimizi ciddi bir şekilde mağdur eder hale geldi. Maaşlarımızı tam alamıyoruz. Haziran maaşını 5, 6, 7 bin TL şeklinde taksitlerle ancak alabildik. 2025 Haziran maaşının bir kısmını halen taksitle almaya devam ediyoruz. Temmuz, Ağustos ve sonraki aylara ait maaşlarımızı ise hiç alamadık. Ev kirası, faturalar, çocukların okul ve temel ihtiyaçları karşılanamaz durumda. Artık intiharın eşiğindeyiz. Çocuklarımın yüzüne bakamıyorum. Bu durum artık sadece idari bir sorun değil, insani bir kriz haline geldi. Emekli için nöbet tutan partimiz keşke kendi belediyesi için de bir şeyler yapsa, dedi. İşçi kardeşimin bizlere yüklediği sorumluluğu dile getirmemek olmazdı. Lütfen ismimizi söylemeyin, bizi işten atarlar dediğinde bu ümitsizliği hissetmemek nasıl insanlık dışıysa buna dile getirmenin sorumluluğunu göz ardı etmek de o kadar insanlık dışıdır. Karşıyaka Belediyesi'nin en yeni meclis üyesi olarak Karşıyakalı işçilerin sorunları benim ofisimin aranmasına kadar dayanıyorsa bunun manevi sorumluluğu üzerimizdedir. Birileri üzülmesin, birilerinin canı sıkılmasın diye susmayacağız. Oy veren seçmenin üzerimizdeki hakkını ödememiz gerekiyor. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri, kendimi sizin yerinize koyuyorum ve empati yapıyorum. Diyorum ki İzmir, Karşıyaka tüm Türkiye'ye Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini örnek gösterebileceğimiz bir yerken, tüm ülkeye mesaj verebileceğimiz bir yerken, en yüksek oyları aldığımız bir yerken, erken seçimden bahsediyorken, daha maaşları ödeyemediğimizi nasıl anlatacağız? Milyonlarca seçmen bunu görmeyecek mi? Seçmenler bize nasıl güvenecek? Memurlar bunlar bizim maaşlarımızı bile ödeyemez demeyecek mi? Önceki genel başkanınızın sözleri hala hatırımda. Türkiye'yi nasıl yöneteceğimizi görmek istiyorsanız İzmir'e bakın. Bugün Türkiye'nin bir kısmı İzmir'e bakınca kafasını diğer tarafa çeviriyor. Diğer bir kısmı ise toplanmayan çöpleri, kokan körfezi, çumuru, çukuru, çamuru ve daha önemlisi ödenmeyen maaşları görüyor. Karşıyaka Belediyesi'nde işçiler hala maaşlarını alamıyorlar. Kent AŞ işçileri halen Haziran 2025 taksitini ancak alıyorlar. Personel AŞ işçileri de maaşlarının bir kısmını alamıyor. Bu işçilerin çocukları var. Bu işçilerin faturaları var. Bu işçilerin yaşama tutunmak için hak ettikleri alacaklar var. Allah korusun. Bu işçilerin geçim sıkıntısına dayanamayıp bir kötülük işleseler, bunun vicdan azabına nasıl dayanılacaktır? Yoksa nasırlaşmış vicdanlarla bizi silkeledikleri için mi diyeceğiz? Suçu kendimizde görmeyip ve çözüm için çabalamak yerine halef selef kavgasını mı izleyeceğiz?
İller Bankası'ndan vergilerden gelen ödenekleri görmeyip halen hükümet yardım yapmıyor yalanlarına mı sığınacağız? Yanlış yönetimden kaynaklanan borçların sorumlusu neden hükümet olmalı? Neden hataların belediyeni AK Parti temizlemek zorunda? Sizler Konak'ın, Bornova'nın, Bayraklı'nın yararlandığı faiz silinmesini ve taksitlendirmesini içeren yapılandırma varken buna hayır diyenlere cümle aralarında veryansın etmek yeterli mi? Seçmenlere SGK haciz koydu deyip niyesini, nasılısını, suçlusunu gizleyip suçu SGK'ya mı atacağız? SGK ile tek yapılandırma yapmayan belediye olduğumuzu unutup milyonlarca lira faiz yükünü hükümete mi yıkacağız? Genç işçisi maaşını alamazken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Bursa nutkuyla gençlere seslenip alkış mı toplayacağız? Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, toplanın, otobüslere binin, genel merkezinize gidin. İşçilerin maaşlarının neden ödenmediğini anlatın. İşçileri ve belediyeleri bugünlere düşürenleri neden ödüllendirildiğini sorun. Madem ödüllendirdiniz, o zaman destek olmak zorundasınız deyin. Bu durum bir AK Partili meclis üyesi olarak benim vicdanıma ağır geliyor. Sizlerin vicdanı olanlarınızın yükünü düşürmek istemiyorum. Vicdanı olmayanlara diyecek bir sözüm yok. Belediyelerinizde çözülmemiş bir insani kriz varken, bitiyor başkanım.
Biraz daha toparlayalım, çok geçtiniz vaktiniz.
Belediyelerinizde çözülmemiş insani kriz varken ülkeye dair mesajlar da eksik kalmaktadır. Daha ücret veremezken asgari ücretten bahsedemezsiniz. Daha ücret veremezken yoksulluk sınırını çizemezsiniz. Bugün yoksul olan Karşıyaka işçisidir. İşçi kardeşlerim, umutsuzluğa düşmeyiniz. Yeise kapılmayınız. Bugünlerde elbet gelir geçer. İnşallah refaha ve feraha ulaşacaksınız. İnşallah bugünlerde acı bir hatıra olarak hatırlanacaktır. Çocuklarınız, aileniz, anne ve babalarınız için bugün bu zor günlerde sizlere zorluklara yaşatanlara inat daha dik duracaksınız.
Tamam mı artık? Çok uzun sürdü.
Aileleriniz için hayata daha sıkı tutunmak ve mücadele etmek bizlerin görevidir. Teşekkür ediyorum. İşçi kardeşlerim inşallah bu sıkıntı en kısa sürede çözülmesini temenni ediyorum. <clears throat> Teşekkür ediyorum.
Evet. Buyurun Murat Bey.
<clears throat> Sevgili Divan değerli başkanım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle şimdi grup başkan vekillerimiz karşılıklı konuştular. Cevaben de konuşuldu. Hasan Bey kusura bakmasın, pantolonunuz yırtıldığı için telafi ederiz mutlaka. Ama Hasan Bey'in konuşması için...
Ne zaman telafi edeceksiniz?
Tamam, ben edeyim abi, <laughs> sorun değil. Hasan Bey'in konuşması içerisinde çok güzel bir cümle vardı. Dedi ki işte genel siyaset evet olabilir. Grup başkan vekilimiz özel günlerde anma yapmıştır. Grubumuz adına da konuşmuştur. Ama satır arasında bir şey söyledi, çok değerli buluyorum. Dediniz ki sırt sırta verelim, bu işi çözelim. Bununla ilgili çokça biz buradan size başkanımız da ben mikrofondan da defalarca çağrı yaptım. Hala yapıyorum. Buyurun Hasan Bey, sırt sırta verelim. Diğer hatibin konuşmalarını da önemli buluyorum, değerli buluyorum. Bakın ben yerel parlamento içinde kalıyorum.
Belediye başkanı yardımcısıyım. Bütün sıkıntıları da biliyorum A'dan Z'ye. Evet, kime ne kadar geriden maaş geldiği belli, kime ne kadar borçlu olduğumuz hepsini biliyoruz. Biz bunları reddetmedik, inkar da etmedik. Ama dedik ki hangi dönemin sorumluluğuysa veya değilse, biz bugünü konuşuyorsak eğer, siz de buranın belediye meclis üyeleriyseniz buyurun gelin, biz devletin her kademesiyle başkanım da görüşüyor bu sorunları çözmek için. Yardımcı olun, beraber çözelim. Teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum.
Sağ olun. Evet, şimdi Hasan Bey'e teşekkür ediyorum. Tabii grup başkan vekilimize söylediğiniz bazı şeyler vardı, fikir verdi. O da karşılık verdi ama kendi grubunuzda bu konuşmayı yapmadığınız belli. Ahmet Bey genel siyasete değildi. Bilmiyorum farkında mısınız? Ben son konuşmayı yapıyorum. Artık karşılıklı bir konuşmaya girmeyeceğiz. Hasan Bey yok. Siz o zaman konuşun, en son konuşayım ben.
Peki, bir soru sordunuz, daha doğrusu bir şey söylediniz genel siyasetle alakalı.
Buyurun. Yok.
Tabii ki Mustafa arkadaşım da girecek, tabii ki ben de gireceğim. Ancak bunun çok ciddi anlamda her mecliste önemli günleri anarken o önemli günlerin altına genel siyasetle alakalı mutlaka bir şeylerin yapıştırılmasından ben bahsettim. Yoksa elbet günü geldiği zaman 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 mutlaka genel siyasette konuşulacak ama bunun çok rutin, bunun affedersiniz, bunun çok rutin ve alışkanlık haline gelmiş olmasından bahsettim ben.
Şimdi o dediğinizle bu dediğiniz uyumadı.
Teşekkür ederim.
Yani özel günlerde konuşamayız ama böyle arkadaşımız mikrofona çıkıp o genel siyaseti konuşabilir. Böyle bir ikilem oldu burada. Siz de dediğinize pek inanmadınız herhalde. Yok. Ben şimdi size cevap veriyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şimdi size cevap veriyorum. Siz konuştunuz. Bitti değil mi? Bitti. Son konuşmayı yapıyorum. Tamam mı? Son konuşmayı yapıyorum. Şimdi siz kendi grubunuzda da bu konuşmayı yaparsanız seviniriz Hasan Bey. Bu bir. İkincisi, evet, işçilere borcumuz yok bizim. Personel AŞ, işçiler, memurlar, borcumuz yok. Borcumuz olan yer Kent AŞ. Önce bunu bir söyleyelim size. Kent AŞ'ye evet maaş borcumuz var. Bununla ilgili bir kaynak bulduk. Sizin Adalet Kalkınma Partisi'nin geçen dönem Karabağlar Meclis Üyesi olan pazarcı arkadaş pazarı yıktı. Bunu bir siyaset malzemesi yaptı. Seçimlerde kullanmak için ve de sizin partiye yüklenerek bunu yaptı. Ama ben bu işten vazgeçmiş falan değilim. Bunu da bilin. Bu işten çok rahatsızım. Sorumluluğu aldığımı söylüyorum her fırsatta. Yani buradan sorumluluğu almaydım. Ben bundan kaçan bir insan değilim. Buradan beni yakalayamazsınız. Ne kadar gayret gösterdiğimi Kent AŞ'li çalışanlar da bildiği için onlar da destek oluyorlar bana. Ama bu işi çözümleyeceğim. Çok az bir süre kaldığını düşünüyorum. Şöyle bir şey dediniz.
Silkeleme dediniz bir noktada. Çok enteresan. Silkelenen bir belediyeyiz yani sizin nazarınızda. Bunu anladık. Bunun yalan olmadığını sokaktaki çocuklar bile biliyor. Biz tabii bir de bununla mücadele ediyoruz. Hani İller Bankası dediniz ya, hükümet veriyor. Zaten İller Bankası'nı öyle bir rutin var. Yani bu bize bu hükümetin verdiği bir ayrıcalık değil. Bu bir rutinde giden bir şey. Ve bir çok büyük bir mücadele içindeyiz. Arkadaşlarımız da çok sabırlı. Kent AŞ çalışanlarıyla ilgili. Ben bir başkan olarak bir problem yaşamıyorum. Onlara bu sabrından dolayı da acayip müteşekkirim. Ama sonunda Karşıyaka kazanacak. Buna bilebilirsiniz. Biz işçilerimizle omuz omuzayız. Hiç merak etmeyin. Bir konu daha var. Tamam. Siz bize yardımcı olun grup olarak. Taşkın hacizimiz var biliyor musunuz bizim burada? Karşıyaka'da. SGK tarafından konulmuş. Lütfen yardımcı olun bu taşkın hacizin kaldırılması için. Hiç hareket edemiyoruz. Belki bir yeri satsak bütün maaşları ödeyeceğiz. Bunu biz sizden talep ediyoruz. Hani dediniz ya hep birlikte. Tamam. Lütfen yardımcı olun taşkın hacizleri kaldırmak için. Bu da bir öneridir. Teşekkür ediyorum. Siz yani güzel bir konuşma yaptınız aslında Hasan Bey ama bazen konuşurken birazcık da iğneyi başkasına batırırken çuvaldızı da biraz kendimize batırmak lazım. Güzel bir toplantıydı. Herkese teşekkür ediyorum. Mazeretlerin görüşülmesini toplantıya katılamayan üyelerimiz ve yazılı dilekçesini veren üyelerimiz Mustafa Özuslu, Ebru Gürdemir, Dilek Bilgin, Burak Ali Durak, Fügen Gülgör Algıer, Mehmet Mittal Atilla Baysak, Hikmet Bozan, Muzaffer Karayılanoğlu, Cemil Yum, Candaş Yeter, Özenç Kalkan, İlhami Yıldız. Mazeretleri yazılı olarak Meclis Başkanlığı'na bildirmişlerdir. Mazeretleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir sonraki toplantı yeri 2 Mart 2026 Pazar, hangi güne geliyor? Pazartesi günü saat 17'de yine bu salonda yapmak üzere bu ayki toplantıyı kapatıyorum.